Videomuza katılacak mısın? Hadi bak kameraya bak. Bazı kelimeler var ki onları bilmeden yabancı dil konuşmaya çalıştığımızda kendimizi samimiyetsiz ya da eksik hissediyoruz. Örnek verecek olursak Türkçe günlük yaşamda sıklıkla kanka kelimesini kullanıyorsanız ve samimi olduğunuz bir ortamda Almanca konuşurken bunu kullanmadığınızda kendinizi eksik ya da samimiyetsiz hissedebilirsiniz. İşte bu videoda sizlere Almanca günlük yaşamda sıklıkla kullanabileceğiniz ve duyabileceğiniz önemli kalıplardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bana bu videoda ilk kez denk geldiyseniz ben Ezgi, yedi buçuk yıldır Almanya'da yaşıyorum. Kendi Almanca öğrenme serüvenimden yola çıkarak Almanca öğrenmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. İlk bahsetmek istediğim kelime Alter. Alter. Aslında yaşlı adam anlamına gelen bu kelime günlük yaşamda kanka, dostum, adamım gibi anlamlara sahiptir ve gençler arasında sıklıkla kullanılır. Bir hitap şekli olduğu için genellikle cümle başında kullanılır. Hey Alter, hast du das gesehen? Hey Alter, hast du das gesehen? Yani hey adamım bunu gördün mü? Ya da kankam bunu gördün mü? Şeklinde düşünebilirsiniz. Eğer bu tarz şeyleri günlük yaşantınızda Türkçe olarak da sıklıkla kullanıyorsanız Alter tam size göre. Bir örnek daha yapalım. Pass auf, Alter, da kommt ein Auto. Pass auf, Alter, da kommt ein Auto. Yani dikkat et kanka, oradan araba geliyor şeklinde düşünebilirsiniz. Bir sonraki bahsetmek istediğim kelime ise das Abendbrot. Das Abendbrot. Bunu birebir Türkçe'ye çevirdiğimizde akşam ekmeği anlamına gelse de Almanca günlük konuşmada akşam yemeği için kullanılıyor. Yani das Abendessen ile aynı anlama geliyor. Bunun sebebi ise Almanların akşam yemeğini soğuk olarak tüketmeleri. Yani bizim akşam kahvaltısı dediğimiz şekilde bir kahvaltı gibi ekmek üzerine bir şeyler sürüp yemelerinden kaynaklanıyor. Örnek verecek olursak, Was isst du gern zum Abendbrot? Was isst du gern zum Abendbrot? Yani akşam yemeğinde ne yemeyi seversin? Burada genellikle cevap bir salam, peynir, yağ şeklinde olabilir. Üçüncü bahsetmek istediğim kelime ise H, H kelimesi. Bu anlaşılacağı üzere bir şaşırma tepkimesi verilirken kullanılan bir ifadedir. Ancak sadece ve sadece günlük yaşamda kullanılır. Eğer resmi konularda kullanırsanız bu kaba kaçabilir. Böyle bir durumlarda alternatifi olan wie bitte, wie bitte kullanılabilir. Burada H ne olarak, wie bitte ise efendim olarak tercüme edilebilir. Bir şeyi anlamadığınızda ya da çok şaşırdığınızda ne, efendim demek istediğinizde sırası ile H ve wie bitte kalıplarını kullanabilirsiniz. Bir diğer günlük yaşamda sıklıkla kullanılan kalıp ise ach was, Ach was kalıbı bu. Hadi canım, yok artık anlamlarına gelen bir kalıp. Örnek verecek olursak Ich habe im Lotto gewonnen. Ach was? Das ist ja unglaublich. Yani lotoyu kazandım. Hadi canım, bu inanılmaz ya da yok artık, bu inanılmaz şeklinde tercüme edebiliriz. Örnek verecek olursak Ich ziehe nach Berlin. Ach was? Wann denn? Berlin'e taşınıyorum. Yok artık. Ne zaman? Şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bir şeye böyle inanmadığınızda, inanmamak derken şaşırma kaynaklı bir inanmamada ach was kullanabilirsiniz. Günlük konuşmada en çok kullanabileceğiniz kalıplardan biri de sana da size de anlamlarına gelen bir kalıp. Bu da gleichfalls, gleichfalls kelimesi. Biri size bir yerden vedalaşırken iyi hafta sonları, iyi günler dileklerinde bulundu. Teşekkürler size de demek istediğinizde danke gleichfalls, danke gleichfalls kalıbını kullanabilirsiniz. Bunu hem resmi hem de resmi olmayan durumlarda kullanmak mümkün. Tabii ki de alternatiflerini bilmekte her zaman fayda var. Bunun yerine ebenfalls, ebenfalls kullanabilirsiniz ya da ebenso, ebenso. Tabii ki de bunların başına danke eklemeyi unutmayın. Böylece ifadelerinizi daha kibar bir hale getirmiş olursunuz. Örnek verecek olursak Schönen Abend noch. Danke gleichfalls ya da Frohes neues Jahr. Danke ebenso şeklinde düşünebilirsiniz. Biri size projeniz, taşınmanız yani hayatınızdaki bir süreç ile ilgili bir şey sordu ve siz de cevap olarak şu ana kadar her şey iyi gidiyor demek istiyorsunuz. Peki bunu Almanca nasıl ifade ederiz? Böyle bir durumda so weit, so gut. So weit, so gut kalıbını kullanabilirsiniz. Bu şimdiye kadar her şey iyi anlamına geliyor. Örnek verecek olursak, Wie läuft dein Projekt? So weit, so gut. Yani projen nasıl gidiyor? Şimdiye kadar her şey yolunda. Ya da Bist du mit deinem neuen Job zufrieden? Ja, so weit, so gut. Yani yeni işinden memnun musun? Evet, şimdiye kadar her şey yolunda. Almanya'da biz arkadaşlarımıza sık sık gidiyoruz ve onları da davet ediyoruz. Ve onlara giderken genellikle bir şeyler getirelim mi, yapılması gereken bir şeyler var mı şeklinde sorular soruyoruz ve onlar da genelde tatlı yapabilirsem memnun olurum şeklinde cevap veriyorlar. Aynı soruyu tabii ki de onlar da bize gelirken soruyorlar ve benim vermek istediğim cevap şu: sadece siz gelin yeter. Peki bunu Almanca nasıl söyleriz? Bunu söylemek için Almanca'da nur gute Laune, nur gute Laune kalıbını kullanabilirsiniz. Yani sadece iyi ruh hali anlamına geliyor ve bu sadece siz gelin demenin bir yolu.
Almanca'da Türkçe'de olduğu gibi resmi olan ve resmi olmayan konuşma mevcut. Resmi olmadığımız durumlarda du kullanırken resmi olduğumuz durumlarda Sie kullanmamız gerekiyor. Aslında bu Türkçe'de de kullanıldığı için Almanca'ya adapte olmak çok da fazla zor değil. Ben resmi konuşmalarda vergi dairesi, belediye gibi yerlerde her zaman ve her zaman Sie kullanıyorum ki olması gereken de bu. Ancak bazı ortamlara yeni girdiğimde, örnek verecek olursak biber için gittiğimiz köpek okulu, böyle durumlarda da yeni tanıştığım insanlarla sizli bizli konuşuyorum. Çünkü onları tanımadığım için böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak oradaki ortam resmi değil de daha samimi bir ortam olduğu için bazıları bana bana sen de hitap edebilirsin ya da birbirimize sen de hitap edebilir miyiz şeklinde sorular yöneltiyor. Bunu ifade etmek için duzen, duzen kullanılıyor. Du sen anlamına geliyor. Duzen ise senli benli konuşmak olarak düşünebilirsiniz. Örnek verecek olursak dürfen wir uns duzen? Dürfen wir uns duzen? Yani birbirimizle senli benli konuşabilir miyiz? Bunun karşıtı ise sizli bizli konuşmak anlamına gelen siezen. Siezen. Bu da az önce de bahsettiğim gibi sizli bizli konuşmak anlamına geliyor. Örnek verecek olursak wir siezen uns. Yani birbirimizle sizli bizli konuşuyoruz anlamına geliyor. Bu videoda sizlere Almanca günlük konuşmada sıklıkla kullanabileceğiniz ve duyabileceğiniz önemli Almanca kalıplardan bahsettim. Daha önceden buna benzer çekmiş olduğum videolara göstermiş olduğunuz ilgi ve güzel geri dönüşleriniz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Almanca kurslarında daha çok günlük yaşam kelimeleri ve dil bilgisi kurallarına odaklanıldığı için bu tarz kelimeleri genellikle maruz kalarak öğreniyoruz. En azından benim öğrenme sürecim bu konuda bu şekilde ilerledi. Bu nedenle sizlerin zorluk çekmemesi için bu kelimeleri sizlerle de paylaşmak istedim. Peki sizin Almanca günlük konuşmada tam olarak anlamadığınız ya da anlasanız da kullanımını tam olarak kafanıza oturtamadığınız günlük konuşma kelimeleri var mı? Varsa bunları yorum olarak paylaşabilirseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.